Kolay değildi. Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden imtihan etti beni. Bir tek gece vardır insanın hayatında. Ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, uzak ol ama bir daha görme beni. Gece midir insanı hüzünlendiren? Yoksa insan mıdır hüzünlenmek için geceyi bekleyen? Gece midir seni bana düşündüren? Yoksa ben miyim seni düşünmek için geceyi bekleyen? Mutlu olmanın yolunu karşıdakini mutlu etmek sanıyorduk. Yanıldık. Çünkü ne kadar mutlu ettiysek o kadar yalnız kaldık. Sensiz ölürüm deyişin geldi aklıma. Biliyorum, artık kaçınılmaz olan bu. Ömrünü geçirip uzağımda, bensiz ölürsün bir başkasının yanında. Gitmek, unutmak değildir. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Aklımda gözlerin varken, sen buna gitmek mi diyorsun? Ey gönül, gidenden ümidini kes. Kaçan bir hayale benziyor herkes. Sanki kulağıma gayipten bir ses. Buluşmalar kaldı, mahşere diyor. Artık kararmaz gecelerin, bir daha yaşlar akmaz gözünden. Sabahların gecikmez. Kim bilir ağladığın günlere gülersin. Bir defa öldün ya zamanında, bir daha ölmezsin. Bitti dediğim yerden başlarsın her güne. Yine benimle karşı karşıya gelirsin bir başkasının yüzünde. Gün gelir de gidersem, derin tahripler bırakırım beş duyunun her birinde.
Dava edilmiş bir aşkın mahkemesinde adalet, anlayana rezalet, anlamayana akıldan sefalet. İdam düşse paya yargısız aşktan, ipim kalın urgan, ruh bedene yorgan. Vur cellat tekmeyi, korkmaz bu adam. Öyle bir seveceksin ki, yüreğinden kimse ayıramayacak ve öyle birini seveceksin ki, seni gözleriyle bile aldatmayacak. Hapşırdığımda çok yaşa, iyi yaşa demek yerine, benimle yaşa diyebilseydin keşke. Ben de, sen de gör yerine, emrin olur deseydim sessizce. Korkma bana aşık olmaktan ya da bir gün çekip gitmekten. Çünkü kalbimdeki hiçbir cesedi sahipsiz bırakmadım ben. Sevmeyi bilmiyorsan kullanma o iki kelimeyi. Yani ne sen kirlet ağzını o sözle, ne de o söz ağlasın kimin eline düştüm diye. Hani kurşun sıksan geçmez geceden, anlatamam nasıl ıssız, nasıl karanlık ve zehir zıkkım cigaram, gene bir cehennem var yastığımda, gel artık. Ey olmayacak duamın öznesi, sus biraz, dinle beni. Aşkın abdestini gözlerinin yaşından aldığımdan beri, benden götürdüklerin bir daha dönmedi geri. Bir insana zorla sevdiremezsin kendini, bana güven diyemezsin. O bunu hissetmiyorsa, tek bir söz söyleyebilirsin. Sen bilirsin.